80 yıllık bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Takvimler 1942 yılını göstermektedir. Türkiye'nin eğlence merkezi olan İstanbul Fatih Şehzadebaşı'ndaki Direkler Arası Caddesi'nde bir tiyatro. Osmanlı zamanında tiyatro, Cumhuriyet'in ilk yıllarında tiyatro, sonraki yıllarında sinema, şimdi ise ayakkabıcı, dövizci, dönerci ve her şeyci. Bir program, Beynelmilel varyeteler diyor. Dünyada ne gösteriliyorsa burada da onun gösterileceği ilanı ve reklamı verilmiş. 1942. Revü kızlarının eğlence yaptığı, bugün bile özel mekanlarda kadınların yapabilecekleri gösterileri 1942 Türkiye'sinde yapıldığını, bunu afiş olarak yukarılara tutulduğunu gösterirsek Türkiye'nin dönüşümünü, evrimini anlamak çok kolay olur. Muhtemelen bir gösteri yapıldı. Bu gösterinin sonunda insanlar göstericilerle beraber, seyircilerle beraber dışarıya çıktılar. Şu an görmüş olduğunuz kalabalık 1942 yılına ait. 80 sene öncesi bu kalabalık şu arabaların olduğu yerde caddeye doğru taşmışlar ve bize bakıyorlar. Kıyafetlerinden anlaşıldığına göre Kasım Aralık. Çünkü üzerlerinde kalın paltolar, kaşmir kıyafetler bulunmakta. Bu mevsimin sonbahar ya da kışa doğru döndüğünü göstermektedir. 1942 Darül Elhanların, Darül Bedailerin, tiyatroların gırla gittiği Türkiye'nin başkenti, kültür ve medeniyet başkenti İstanbul'un eğlence merkezi Ferah Tiyatrosu'na hoş geldiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.